Bu ara bir de Bülent Ersoy'un yeni imajını konuşuyoruz. Onu nasıl buldu?
Favorim.
Hani görmedim.
Gördün mü? Aa.
Aa, gör ve şok ol şimdi.
Ciddi misin?
Evet bak.
Evet, öyle bir
Hani?
Bak bak.
bronzlaşmış ki bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bu fotoğrafı gördüm, yeni imaj dediğin.
Ha.
Evet.
Burada e, yanlış face-up yapmışlar Bülent Hanım'a.
Şurada bıyık var gibi durmuş zaten.
Yani Bülent Hanım'a yanlış bir face-up uygulaması bu.
Gülşah Saraçoğlu paylaştı.
Ama Gülşah bu face-up'ı yanlış yapmış.
Harcamış mı?
Bak bağlansın, kendi de kabul eder.
Harcamış değil mi kadını?
Yani yanlış face-up kullanmış. Şimdi ben nasıl bir...
Hiç kullanmasaydı belki daha iyi çıkacaktı.
E, evet, yemin ederim. Yani belki bir anlık gaflete düştü. Bazen basireti bağlanıyor insan ama bu doğru bir face-up değil. Yani değil.
Filtre kurbanı olmuş Bülent Ersoy.
Yani filtre kurbanı olmuş.
Zaten Bülent Hanım da...
Bülent Hanım buradakinden daha güzel, daha tatlı.
Hı.
Yani burada bir gariplik var. Ne olduğunu ekranda onu da söylemek istemem.
Hmm.
Ayıp olur.
Anladım. Geçen gün Müge'yle TikTok'ta dolaşıyoruz.
Yani Bülent Hanım böyle değil ki. Daha tatlı.
Aydın, Müge'yle TikTok'ta dolaşıyoruz. Bülent Ersoy'un iki bin iki yılındaki hani bizim sevdamız şarkısındaki halini gördük. O halleri de bir getirelim.
Hiç Bülent Hanım
Lolita, Lolita, Diva orada Lolita.
bir kere çok şey olmuş.
Cici kız.
E, teni filan kara olmuş.
Evet, kapkara.
Evet evet, bayağı bronzlaşmış.
Bülent Hanım öyle.
Arap bacı gibi olmuş vardı ya, Tevfik Gelenbe canlandırıyordu.
Evet, öyle öyle değil ki.
Sesi de alalım, sesi de duyalım.
Ama bak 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 şımarık <laughs> cici kız.
Bak, bak.
Seviyor öyle, evet.
Bak.
Bak küstü. Şimdi sevindi.
Bir de fotoğraf karesi var, onu da hazır edelim arkadaşlar. Benziyor yalnız o haliyle bu hali bak. Tam yani o son imajla orada biraz bronz duruyor tamam ama
Hangi hale? Bülent Hanım'a yorum yaparken iki kere dikkat.
o dudakları öyle büzüştürmesi. Evet, burada da burada da Hande Erçel gibi.
Bülent Ersoy'un bu haline.
Ya şimdi o orada da bakarsanız Bülent Hanım'ın e, e, ben seyrettim, hatırlıyorum küçükken.
<laughs> Evet.
Annemlerle gidiyordum matineye.
Ha. Evet, Maksim'e gidiyordunuz belki.
Evet.
İşte de orada gar, çakıl.
Ha. Hayranlıkla izliyordum.
Aman Aydın, yaşın ortaya çıkacak. Sinemaya gidiyorduk, sinemaya.
Niye? Evet, çıkıyor değil, her yerde yazıyor.
<laughs> Evet, şaka yapıyorum.
Ondan sonra e tabi işte böyle tüy gibi biriydi.
E zayıf değil mi?
E tabi işte o ama diva tabi şimdi Allah için.
Tabii.
Aydın eski, şimdi Photoshop'lar, FaceApp'lar, programlar var. Eskiden de e, izliyorsa sevgilerimizi gönderiyoruz. Erol Atar'ın filtreleri vardı. O Erol Atar filtresinden çıkmış bir Bülent.
Ah. Ben yetiştim. İlk, ilk şeyim,
Ben de yetiştim.
Hepimiz yetiştik.
ilk albümüm fot, fot, kapak fotoğrafları Erol Atar.
Vay, şanslısın.
Şıkır şıkır, evet.
Yetiştim.
Bir de şans getirir.
İkinci, ikincisi şey,
Erol
Zeynel mi kim?
Hayır. Şey, e, klip çekiyor.
Ya Nihat, Nihat, Nihat.
Ya Nihat Odabaşı.
Şimdi sevgili Erol Atar, eğer e, sanatçının ya da ünlü bir siyasetçinin şeyi varsa, gıdısı varsa hemen şu pozu verdirtirdi. Şöyle, şöyle.
Bir de Sibel Can'ın özel bir pozu vardı. Dil böyle iki dişin arasından görünürdü, pembe pembe.
Hı hı. Ya da dudağı böyle hafif öne doğru, o zaman bu kadar dolgu molgu yok.
Evet. Evet, doğru diyorsun.
üç bin üç yüz otuz üç ya da patates öyle dedirttirirdi. Ah ah ne günler.
Peki magazinde ne olup bitiyor dedin? Ee, bir aşk haberi var. Daha doğrusu bir görüntü var, bir fotoğraf var.
Ya eskiden magazinler daha şakırtılı
Onu getirelim. Hazırın görüntüsü hazır olsun.
Tabii.
şkurtulu değil miydi?
Bu aralar böyle biraz kısırlaştı.
Niye?
Öyle oldu.
İşte böyle bir zaman zaman duruluyor, zaman zaman böyle bir celalleniyor.
Evet.
Dönemine göre değişiyor.
Bende bir tane bomba haber var ama hayatta söylemem.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ay.
Aşk meşk mi?
E çünkü yani benim söylememe gerek yok. Ben de birinden duydum da.
E, peki bir haber,
Bugün yarın çıkar. Ha se- seyret.
bir aşk haberi mi?
Evet.
Popçu, oyuncu, tarafları söyle, yani
Oo.
Oyuncu mu?
mesleklerini söyle.
Meslekleri söyle, hemen anlaşılır.
Ay hiç anlaşılmaz.
Evet, niye bir sürü oyuncu?
Nereden anlayacağız?
Kız tarafını bili- söyleyeyim.
Söyle.
Evet.
Erkek tarafına katiyen söylemem.
Söyle.
Tamam, kız tarafı.
Şarkıcı. Habere girin, arada size söylerim.
Ha.
Hadise şey pardon bir dakika, erkek tarafı şarkıcı dedin değil mi?
Zaten çıkar yani.
Kız tarafı şarkıcı.
Siz biliyorsunuzdur da belki çıkmıştır.
Haber geliyor zaten, haber şimdi girdik.
Ben bu ara yoğunum, seyredemedim. Ha bu arada habere girmeden e, Bahçeşehir Sosyetesi, reklam vermiyorum isim.
Hı. Hı.
Evet.
Evet.
E, Cuma günü sizdeyim. Cumartesi de Zekeriya Köy Sosyetesi. Doldurun o dükkanları.
Sarıyer Sosyetesi,
Ha.
Sarıyer Sosyetesi.
ben de Cuma günü sizlerle beraberim.
Gel bir de
Ha.
<laughs>
Anadolu yakası sosyetesine azıcık bize.
Sen oraya seslen.
<laughs> Evet, ben de oraya seslendim.
<laughs> O tarafa bu aralar yok.
Evet, yönetmen Onur Ünlü ile beş yıllık ilişkisini beş ay önce bitiren Hazar Ergüçlü efendim yeni sevgilisiyle el ele görüntülendi. Onur Ünlü ile fikir ayrılığı yaşıyoruz, ilişkimiz bu yüzden bitti demişti. beş ay sonra yeni aşkıyla Gossip Pasta paylaşıyor fotoğrafını da. Ne yani Hazar Ergüçlü bugün sevgilisiyle el ele Beyoğlu'nda geziyordu. Şimdi yandan bakıyorum çocuk kime benziyor diye.
Birçok kişiye benziyor oradan.
Evet, birçok gözlük de olduğu için tabii tanıyamadık.
Herhangi birine. Böyle tipli, böyle tipli bir sürü çocuk var ama şöyle bir şey, artık paparazzilerin ya da magazin muhabirlerinin sokaklarda belirli mekanlarda gezmesine gerek olmuyor.
Ayırt edemiyoruz ama bir popüler biri çıkabilir mi? Hiç gerek yok.
Pat diye arkanızdan ya da yanınızdan, sağınızdan, solunuzdan çekilebiliyorsunuz ama Hazar Ergüçlü Beyoğlu İstiklal Caddesi gibi İstanbul'un göbeğinde el ele
Ha tabii canım, hiç. Tabii.
O bence saklamıyor.
dolaşıyorsa onun da saklama gibi bir derdi aynen
Saklamıyor zaten.
Yok zaten saklamıyor çoğu.
kalmamış.
Hiç o kadar da Şimdi dertleri yok.
Yok.
Bizim zamanımızdaydı o şeyler. Şimdi yani
Şimdi her şey değişti zaten.
Tabii.
çok değişti.
Ayrılıklar bile, ayrılıyorsun başka biriyle aşka başlıyorsun.
Evet.
Yas bile tutmuyor. Kimse ayrılık acısı bile çekmiyor. beş yıllık ilişki beş ay önce bitiyor.
Cengiz
Aralarında on dokuz yaş fark vardı. Yaş farkı hiç sorun değil. Biz aramızdaki yaş farkını gazetelerden öğrendik demişlerdi. Ayrılmadan bir süre önce de şöyle bir röportaj vermişti. Onur benim kıyafetlerime asla karışmaz. Tam aksine dekolte giymem konusunda beni cesaretlendiren Onur demişti. O açıklamadan bir süre sonra da ayrılık haberi geldi.
Uzun sürdü ama.
uzun sürdü.
beş yıl.
Ha.
Bak fazla karışmamak, fazla kendi hayatına bırakmak, sen git öyle takıl, ben gidip böyle yaşayayım demekle bir süre sonra bağları koparıyor ama birbirlerine karşı.
Ya kolay değil bir ilişki.
Tabii iki tarafta ünlüyse çok zor.
Yılla e, kolay mı ya? Yani şimdi kim kime dayanır Allah aşkına?
Hiç kolay değil.
Evet.
Gidiyorsun, bak günlerdir e, çalışıyorum.
Hı. Evet.
Uyku düzenim bozuldu.
Tabii.
Bugün annem panik yapmasın, buraya gelirken altıya dörttü tansiyonum.
Evet.
Ne?
Aa çok eyvah.
Vallahi.
Çok fena.
Evet, çok düşüktü. Yani anladın mı? E gideceksin, uyuyacaksın, evdeki kişiyle ne ilgin olur? Hadi girelim, boş ver kendini.
Tabii. Peki magazin turuna gidiyoruz Aydın. Çok eğlenceli haberlerimiz var. Arada durdurur, yorum yaparız.
Tamam.
Boşanmak üzere olan Demet Özdemir'den karavanlı eğlenceli dans ve iddialı bir açıklama geliyor. Sefo bunalımda olduğunu açıklamış. Onun da senin gibi bir uykusuzluk problemi varmış. Tün- Türkan Şoray neden hüngür hüngür ağladı?
Ah kurban olsun.
O duygulu anlar ve daha birçok haberimiz geliyor.